Merhabalar. Bugünkü videomuzda Roborock S beş marka robot süpürgemizi e, kurulumunu, e, ilk kez çalıştırmayı, açmayı e, ve evi ilk süpürmesini yaptıracağız. Bir önceki videomuzda e, bir önceki videomuzda e, yeni aldığımız Roborock S beş marka e, robot süpürgemizin açılımını yaptık. İçinden neler çıktı, nasıl çıktı, kurulu olarak mı çıktı ya da e, parçaları nelerdi, bunlara baktık. Garanti belgesi ve içinden çıkan kitapçıklarını kontrol ettik. O videomuzu istiyorsanız o videomuzu da e, sağ üstte bırakıyorum. Oradan izlersiniz. E, bu videomuzda da ilk kez şimdi biz çalıştıracağız sizle beraber. E, telefonumuzda e, Roborock uygulamasını telefonumuza yükleyip bu e, süpürgeye bağlayıp, internetten bağlayıp e, bunun kurulumunu yapacağız. Sonra da evi süpürmesini ve haritalandırılmasını izleyeceğiz. Bunları size kademe kademe, aşama aşama göstereceğiz. Şimdi ilk olarak e, süpürgemizi açıyoruz. Hatta bunu yerde yapalım. Burada açma tuşu olarak yuvarlak açma tuşumuzu görüyorsunuz. İlk bununla açıyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Işıkları yanmaya başladı. Evet, açılma sesi geldi. Şimdi telefonumuza e, Roborock uygulamasını indireceğiz. Bunu da gösterelim. Şimdi e, Google Play uygulamamızdan e, burada gördüğünüz Google Play Android cihazlarda program indirme uygulamamız. Play Store'dan tıklıyoruz ve Play Store'dan arama kısmına Roborock yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı Roborock amblemi olan e, Uygulamayı biz burada indirdik şimdi. E, videoda çok zaman olmasın diye bu uygulamayı indir tuşuna basarak indiriyoruz. Evet, şimdi telefonumuza e, Roborock uygulamasını indirdik. Şimdi Roborock uygulamasını açıp kurulumunu yapacağız. Buradan Sign Up denen kısımdan e, ilk giriş kaydımızı yapıyoruz. Buradaki bilgilerimizi dolduruyoruz. İstersek telefon numarasıyla da burada giriş yapabileceğimizi söylüyor ya da e-mail adresimizde bir şifre oluşturup buradan giriş yapabiliriz. Şöyle netleştirelim. Biraz daha yaklaştır. Evet, burada e-mail adresimizi ve şifremizi istersek şuraya tıklayarak da e, telefon numaramızda da kayıt yapabiliriz. Şimdi biz bilgilerimizi girelim. Evet, uygulamamızda şimdi e, e-mail ile girişimizi yaptık. E-mailinize giriş yaparken arkadaşlar e, bir tane şifre geliyor e-mailinizde. E, burada bilgileri girdikten sonra o e-maildeki şifreyi burada sizden istiyor. O şifreyi girdikten sonra e, bir tane e, giriş e, şifresi belirliyorsunuz. Giriş şifresi belirledikten sonra e, bu duruma geliyor. Şimdi e, telefonumuzda uygulamayı yükledik ve telefonu e, robotumuza tanıtacağız. Robotumuzda da önce Wi-Fi'ye bağlayacağız. Sonra telefonumuzu robotumuza tanıtacağız. Şimdi onları yapalım. Evet, şimdi de robotumuzu Wi-Fi'ye bağlayacağız. Wi-Fi'ye şimdi bu iki tuşa uzun basalım.
Resetting Wi-Fi.
Evet, gördüğünüz gibi Wi-Fi'ye bağlandı. Şimdi telefondan bu bağlantımızı sağlayacağız. Telefonla robotu birbirine bağlayacağız. Evet, şimdi e, robotumuzu Wi-Fi'ye bağladık. Şimdi de e, telefonumuzu robotumuza birbirine eşleştireceğiz. Bunun için burada e, Add Robot Vacuum Cleaner diyor. Yani bir tane robot ekle diyor. Bu tuşa basıyoruz. Şimdi e, Wi-Fi'ye bağlı olan e, robotumuzu arıyor şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şurada robotumuzu gördü. Aramaya devam ediyor. S beş Max Mia P kodu yazıyor orada. <clears throat> Hala aramaya devam ediyor. Biz basalım. Evet. Şimdi buradan sonra <coughs> evimizin Wi-Fi'sini gördü. Burada evimizin Wi-Fi şifresini giriyoruz. Enter Wi-Fi Password demiş. Yani evimizin Wi-Fi şifresini giriyoruz. Şimdi bilgilerimizi girelim biz. Evet, şifremizi girdik. Next diyoruz. Ee, şimdi cihazı arıyor. Roborock ile kullanılacak cihaz demiş. Buradan bağlan diyoruz.
Cihazımızı bulmuştu ama geri gitti şimdi. Nasıl oldu? Evet, cihazımıza tıkladık. Burada Roborock e, Vacuum S beş demiş. Evet.
Connecting to Wi-Fi.
Bağlantı başarılı dedi ve e, Roborock'tan da, yani süpürgemizden de connecting e, sesi geldi. Yani bağlandı. İngilizce olarak bağlandı dedi. Telefonumuza bakalım şimdi. Şimdi telefon bağlantısını yapıyor.
Wi-Fi connected.
Wi-Fi connected diyor. Telefon da connected dedi az önce. Evet, üçü de tik oldu. Evet, burada use now, yani şimdi kullan e, tuşu yazan mavi kısma tıklıyoruz. Robotumuz kullanıma hazır. Şu an bilgileri kaydediyor galiba. Evet, şimdi de e, bakın bilgileri kaydetti. Loading diyor. Kabul ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, Roborock'un uygulamasındaki ana sayfaya geldi ve şu an hiçbir harita yok diyor şu ortada. Normalde burada evin haritası çıkar. Tabii ilk defa kullandığımız için, e, kullanacağımız için haritamız yok. Şimdi biz robotumuzu hazırlamış olduğumuz yerimize götüreceğiz, takacağız. Sonra çalıştıracağız. Şimdi o yerimizi gösterelim. Şu karşıda. Evet, gördüğünüz gibi e, şarj cihazımız burada ve e, o pedimizi de altına yerleştirdik. Artık evin en sıkıntısız uygun bir yerine yerleştirmek daha mantıklı. Şimdi oraya yerleştirdik ve bundan sonra uygulamamızdan başla deyip e, süpürgemizin evi süpürmesini başlatacağız ve e, evi haritalandırmasını sağlayacağız. Bunun için hiçbir şey yapmayacağız. Biz sadece temizle dediğimizde tüm evi dolaşacak ve kendi evi temizlerken de haritasını çıkaracak. Sadece yapmanız gereken kapıları açık tutmak ve e, sandalye gibi, biz öyle yaptık. Sandalye gibi, e, zigon, sehpa gibi cisimleri e, kaldırdık, koltukların üzerine koyduk, masaların üzerine koyduk ki e, süpürgemiz çok fazla oyalanmasın ve daha iyi bir temizlik yapabilsin diye. Tabii sizin tercihiniz, isterseniz almaya da bilirsiniz. E, bu tercih sizin. Şimdi robotumuzu şarj yerine e, koydum. Yani istersek koymayabiliriz. E, şu an e, uygulamamızdan gördüğümüz gibi yüzde yüzde kırk altı e, şarjı var. E, Biz şarj yerine koyduk ve charging dedi. Yani şarj ediyor dedi. Ee, şarj yerini kendinize göre bir yer, müsait bir yer ayarlıyorsunuz ve hep sabit olacak şekilde altında e, gördüğünüz gibi şeffaf pedini de altına yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde bir yer ayarlıyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken e, evi haritalandırmak ve başlatmak. Bunun için yapmamız gereken çok basit. İstersek buradaki e, ev tuşuna basarak, istersek de tabi uygulamadan yönetmek daha güzel. Buradaki e, full yazıyor. Türkçe uygulama full yazıyor. Yani full demek tüm tüm evi demek. Gördüğünüz gibi ortada full yazıyor. E, bazılarında all yazar, A L L. Buraya tıklıyoruz önce. Sonra da buradaki clean tuşuna basıyoruz ve e, hiçbir şekilde robotumuza müdahale etmeden e, robotumuz tüm evi geziyor, temizliyor ve haritalandırıyor. E, Arkadaşlar bu arada robotumuzu çalıştırmadan önce clean, clean tuşuna basmadan önce şöyle göstereyim. E, haritalandırmayı yapmadan önce bir şeyden emin olmanız gerekiyor. Onu göstereyim size. O da şurada uygulamamızın en üstünde sağda üç tane nokta var, görüyorsunuz. Bu üç noktadan haritayı kaydetme özelliğini açmamız gerekiyor. Bunu açmazsak evi haritalandırır ama e, kaydetmediği için e, haritayı kaydetmemiş olur, odaları göstermez. Ha, evi temizler ama şimdi bunu yapacağız. Burada da Manage Maps diyor. Manage Maps. Onu tıklıyoruz. Yanlış tıkladım. Evet. Şu. Evet, şimdi buradaki e, şu tik, mavi tik olması gerekiyor. Bakın. Bunu ben e, okey dedim. Evet, bu kapalı şu an ama sizin bunu böyle tıklayıp bu şekilde tıklayıp açmanız gerekiyor ki haritayı kaydetsin. Map saving diyor. Map saving yani kaydetme demek. Bunu açın e, ki e, haritalandırmayı yapabilsin. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi clean tuşuna basıyoruz ve robotumuz çalışacak. Bu arada e, diğer videolarımızda da e, uygulamamızın, yani Roborock telefona kurduğumuz Roborock uygulamamızın e, nasıl kullanıldığını, nelere dikkat edeceğiz, ne, ne şekilde, e, hangi özellikleri var. E, uygulamada da çok geniş bir özellik şekli var. E, özellikler e, anlatılmış bayağı. Tabi bunlar İngilizce olduğu için e, diğer videolarımızda bunlardan bahsediyor olacağız. E, ve süpürgenin performansını, e, ne şekilde süpürdüğünü, memnun olup olmadığımızı da diğer videolarımızdan izleyebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bugünkü bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.